Merhaba, Latif ben, e fidancim nokta com'dan. Bu videomuzda gül fidanlarının budaması hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Şu an önümüzde üç tane gül çeşidi var. Bir tanesi yediveren kokulu kırmızı beyaz gül fidanı. Bir tanesi iri beyaz gül fidanı. İşte goncalar yağ yeni yeni çiçek açmaya başlıyor. Bir tanesi de bodur sihirbaz gül dediğimiz gül çeşidimiz.
Sihirbaz gül devamlı renk değiştiriyor yani.
Evet, devamlı renk değiştiriyor.
O yüzden sihirbaz diyoruz.
Değiştirdiği için sihirbaz gül diyoruz. Şimdi budamadaki en önemli kıstas budama zamanı ve budamanın nasıl yapılacağı. Budama zamanı bitki metabolizmasının en yavaş çalıştığı dönem, kış aylarında yapılması gerekiyor. Ee, çok sert bölgelerde, çok e, sert, çok kışın çok sert geçen bölgelerde, çok soğuk geçen bölgelerde e, budamanın bahara doğru yapılması gerekiyor. Kışı çok ılık geçen, e, nispeten sert geçmeyen bölgelerde ise budamamızı biz on birinci on ikinci ayda e, güllerimiz yaprağını döktüğü zaman yapabiliriz. Yani kışı çok sert geçiyorsa budamayı bahar ayında yapacağız. Kışı ılık geçiyorsa budamayı on birinci on ikinci ayda yapabiliriz. Güllerde budama dediğimiz zaman şöyle, e, genelde burada dört tane veya beş tane bizim ana dalımız varsa iki üç göz kalacak şekilde budayabiliriz. Her sene bu şekilde budayabiliriz. Birinci sene iki üç göz kalacak.
Yani diyelim ki ilk sene budadık.
İkinci sene
iki, bir, iki, üç göz.
ya bir, iki, üç göz kalacak şekil.
Yani şuranın üstünü indiriyoruz.
Şuradan kesebiliriz.
Evet.
üç göz kalacak şekilde. Ne bakarsınız, buradan hesaplarsınız, üç göz kalacak şekilde kesersiniz. Ha, kışın çok sert geçen bir yerse buradaki soğuktan dolayı kuruma payını düşünerek biraz daha yukarıdan kesebilirsiniz.
Evet.
İkinci sene nasıl yapacaksınız? İkinci sene biraz daha yukarıdan keseceksiniz.
Evet.
Buradaki göz sayısı beş, dört olacak ve beş olacak ve altı olacak.
dört beş oluyor.
Ve çok sert geçiyorsa biraz daha yukarıdan kesebilirsiniz.
Evet.
Üçüncü sene, dördüncü sene derken biraz daha biraz daha bu şekilde göz sayısını arttırarak budama yapacaksınız. Ama her dört beş senede bir ise e, bitkinin kendisini yenilemesi adı altına daha küt bir budama, daha sert bir budama yapabilirsiniz. Şu an için güller hakkında, güllerin budaması hakkında verebileceğimiz bilgiler bunlardır. Ee, umarım faydalı olmuşuzdur. Daha detaylı bilgi için, daha geniş bilgi için e fidancim nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz.